Hem sana mesela bir dostlar ve tane adamım çıktı. Yeni karakterim süper gördüğünüz gibi. E, Hamı yetti şu Bedava. Bedava mega kutu. Bir litre oldu. Cihan da onda tek bir tane süperle bir üç oyun zaten oynayak. Spike ve Sosu Fajan Fidan karakterdi. Efsanevi çıxdı. Eylak 7'ye 8 yazmıştı. 8. Yəni o qədər 8 yazı, 2 dənə aksessuar çıxdı, bir dənə də pəm. Pəm də nə yaxşı xarakter idi, amma pəm olsa üzlərdim. Çünki 8 yəm. Dozalar bura da Wi-Fi çox pisdir. Undeyim. Orda öləcək. Dostlar ölebilir hemen an. Asıram. Dostlar onu da yiyebiliriz. Yedik mi? Yedik. Ben 16 yük. 16 yük bunu da yiyelim. Ben de sorduk. Birinci olduk. 9 kupa. Geç bile tamamladık. Görevimiz de tamamladı dostlar. Burada dostlar ücret 6600 kupa olardı ve 7000 kupa da çok az kaldı. Spike ile ben ücret 7000 kupa ediyorum. Spike kasa kasa. Güzel alalım. Bu burada kanalıma abone olun. Ne olur? Yani bir kanalıma abonesi artın Burada bir de Among Us gelecek video Among Us. E, Aydanla Eyvaz, Aydanla gelebilir, Eyvazla gelebilir. Yani siz gözlüğün Among Us'ı gelecek, hala Nihat GT ile de gelebilir. Bu arada dostlar Eyvaz GT'nin kanalında da bir nevi Eyvaz GT ile bizim ortak videomuz olacak, yayınlanacak, bir indi yayınlanıp. İkimizin ortak PES videosudur. və onun qaz videoları da İlasyetin bilmirəm yayımlanır. Ona da abunə olun. İlasyetin ekranından görsəniz, amma o, ikimizin videosudur. Dostlar, bura da Aydan kan, Aydana da kanal var. Bu videonu atmır amma siz abunə olun. Nə vaxt sata bilər? Hələ ki video axtar, hələ şeyə şey bilmir. orada öldürdü. Yedim onu. Süperkin atak pro olmuş ya. Yedim. Orada bir şey yaptım. Onu da yiyerim ben de orada. Açtı. Dostuna geldi. Ve öleceğim kaçırım ben ve onu da yedim mi işte yedim Rot diye dostu doğrudan kaçın. Uzacı ile biz burada. Yedim. Çok kritik. Çok kritik. yedim. 5.658 oldu. Ben bu sefer başlıyorum. Spike'ı yükseltmeye. Az üst bəli olduğunuzun xarakterim, yəni belə ə, çox da güclü adamlar çıxır. Yedim onu. Bunu səhv edirəm. Dostlar, mən təzə, yəni siz aça bilərsiniz qutulardan. Eee gidip Brawl Stars'a markete eee de Brawl Stars'a bir bir Ama geçen Brawl Stars bu gün kurulur. Diyesen bu gün kurulur. Brawl Stars bu de de. onu da burada ben iş Oh. Bunu da, oh. <laughs> da yiyeceğim de burada. Yirmi <laughs> üç oldu. <laughs> Hem sen mesela büyük dostlar ve adamım sıktı. Yeni karakterim süper gördüğünüz gibi. E, Ham ya şu anda geldi bedava. Bedava mega kutu. Cend, onda bir litre oldu ve cihanda onda tezbiden sparkman 3 oyun zaten oynayak. Sparkman çok çok güzel bir den karakterdi. Efsanevi çıktı. Eylak yedi. 8 yağmıştı. 8. Yəni o qədər 8 yazdı, 2 dənə aksessuar çıxdı, 1 dənə də pəm. Pəm də nə yəş, karakterdə, amma pəm olsa üzlərdim. Çünki 8 yazmış. Dozalar bura da Wi-Fi çox pisdir. Ondeyim. Orda öləcək. Dostlar ölebilirim her an. Asıram. Dostlar onu da yiyebiliriz. Yedik mi? Yedik. Ben 16 yük. 16 yük bunu da yiyelim. Ben dostlar 1. Birinci oldu. 9 kupa. Geç böyle de tamamladık. Görevimiz de tamamladık dostlar. Burada dostlar yeter oldu. 1600 kupa olardı ve 7000 kupa oldu. Çok az kaldı. Spike ile ben de yetecek, 7000 kupa ediyorum. Spike kasa kasa. yükler alalım. Bizi burada kanalıma abone olun. Ne Yani bir kanalın abonesi artsın Bizi burada Among Us gelicek video. amangaz E, aydanla Elyas, Aydanla gələ bilər, Elyasla gələ bilər. Yəni siz görsün, Amanqaz da gələcək, hələ Nihat Yətə ilə də gələ bilər. Bu da dostlar Elyas Yətənin kanalında bu da bir dəfə Elyas Yətə ilə bizim ortaq videomuz olacaq, yayınlanacaq, bilmə indi yayınlanıb. İkimizin ortaq PES videosudur və Amanqaz videosu da var də Elyas Yətənin, bilmirəm yayınlanıb. Ona da abone olun. İlk kendi ekrandan görseniz ama ikimizin videosu. Dostlar burada Aydan kan Aydan'ın da kanalı var. Bu video atmıyorum ama siz abone olun. Ne vaxt ata bilər? Hələ ki video axtara şey gəlmə bilmir. Orda öldürür. Burdan tak pro olmuş ama yiyemem <laughs> bir şey yaptım onu da yiyerek ben orda Kastım Dostum da Ben öleceğim kastıram ben Ben onu da mi yerimi... yiyelim. Harap diye. Dostu da kaçın. Uzacı biz burada. Gidiyorum. Çok kritik. Oq kritikə oh, yedim. 5608 olduq. Və məsələ başlayır yenə. Spike güclətməyə. Az üst belə olduğum xarakterim, yəni belə ə, çox da güclü adamlar çıxır. gəlim onu. İndi sağa çüdük. Dostlar, mən təzə, yəni siz aça bilərsiniz qutulardan. Əgirib, fəramostarsa marketdə indi dönürəm. Brawl Stars-lı bilmən, Brawl Stars-lı bilməs. Amma deyəsən Brawl Stars bu gün qurulur. Deyəsən bəli, bu gün qurulur. Brawl Stars bu gün qurulur. İndi 12-sidir. Bunda deyəsən burada mən içib də Oh